Yargımızı, teşkilatımızı güçlendirmeye, hukuk devleti ilkesini tahkim etmeye devam edeceğiz. Yargımızın ihtiyaçlarını gidermeye devam edeceğiz. Her binanın temel atmasında, her adliye binasının açılışında bu törenlerimizi bir kısım televizyonlar vererek işte adalet saraylarda gerçekleşmez diyorlar. Gelin bakın, saraylar adliyenin vakarına uygun bir şekilde gece gündüz çalışan yargı mensuplarımız, adalet çalışanlarımız o adaleti tecelli etmek için çalışıyorlar, gayret gösteriyorlar. Fiziki imkanları da artırmaya devam edeceğiz. İhtiyaca cevap veren mevzuat. Yani diyorlar ki bize hala siz reform mu yapıyorsunuz? 23 yıldır reform reform dediniz, hala bitmedi mi? Evet, bitmez reform. Toplumun ihtiyaçları sürekli gelişir. Yargı reformu strateji belgesini 23 Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı. İktidarımız döneminde dördüncüsünü açıkladık. Temel kanunlarımızı yaptık. Uyum kanunları, sonradan çıkan ihtiyaçlar, teknolojinin gelişmesi, yeni suç tiplerinin ortaya çıkması, tüm bunlar yeni ihtiyaçları beraberinde getiriyor. Yargı reformu belgemizde de çok önemli hedefler var. Hukukun üstünlüğünü esas alan, gecikmeyen, öngörülebilir bir adalet sistemi vizyonuyla hazırladık. 55 binden fazla vatandaşımız görüş bildirdi. Tüm tarafları, barolarımız, akademisyenlerimiz, hakim savcılarımız, ilk derecesinden istinafına, Yargıtay'ına varıncaya kadar hepsinin görüşlerini alarak önümüzdeki 4-5 yılı planladık. O plan dahilinde, o strateji belgesi, o yol haritası dahilinde çalışmalarımızı adım adım gerçekleştirmenin gayreti içerisinde olacağız. Bugün 25 bin hakim ve savcımız var. Nereden nereye geldik? 9 binden 25 bine. Son 2 yılda yaklaşık 3500 hakim ve savcımız göreve başladı. İnsan kaynakları kapasitesini güçlendirmeye devam edeceğiz.